Bu öğrenme içeriğinde Kuika tarafından sunulan CRUD Wizard'ı kullanarak uygulama içerisinde yer alan departman ekranlarını birlikte hazırlayacağız. Bu süreçte daha önce oluşturmuş olduğumuz departman veri tablomuzu kullanacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Bir fikrim var web uygulaması içerisinde Screens paneli açın. Yeni bir ekran oluşturmak için panelde yer alan New Screen butonuna tıklayın. Açılan modal ekranda CRUD Wizard sekmesini açın ve Data Source olarak Managed D B, tablo olarak ise departman seçimini yapın. Form ekran tipini varsayılan olarak gelen Drawer seçiminde bırakın. İhtiyacınız olan senaryoda Modal veya Current seçimlerinden birini de yapabilirsiniz. Layout alanında da varsayılan olarak gelen seçenekleri ön tanımlı halleriyle bırakabilirsiniz. Yine bu alanda da ihtiyacınız ve cihaz tipi özelinde seçimleri güncelleyebilirsiniz. Devamında Options alanında tüm seçenekleri seçili olarak bırakın. Ekran isimlendirmesini güncellemek isterseniz ilgili güncellemeyi sağlayın ve Create butonuna tıklayın. Birkaç saniyelik bir yüklenme süreci sonunda CRUD ekranlar Screens panelinde listelenecektir. Şimdi daha önce oluşturmuş olduğumuz Master Screen'i açın. Departman ekranını açacak olan menü öğesini seçin. Properties panelde yer alan Navigate aksiyonu altında açılacak olan ekranı CRUD ile oluşturduğunuz departman liste ekranı ile güncelleyin. Şimdi departman listeleme ekranını açın ve Header'da yer alan menü ikonunu silin. Ekranda boş bir yere tıklayın. Properties paneli aracılığıyla Master Screen seçimini yapın. Bu işlemlerle birlikte bu öğrenme içeriği kapsamında CRUD ile çalışarak örnek bir ekran tasarımını birlikte hazırladık.